Merhabalar sevgili kapsül tarihçiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Kapsül Tarih'te Malazgirt Savaşı'nın bakılmayan bir cephesine bakacağız. Hep yaptığımız gibi tarihin gösterilmeyen yüzünü görmeye çalışacağız. Kapsül Tarih başlıyor. Evet, Kapsül Tarih'te biliyorsunuz klasik anlatıların dışına çıkmaya çalışıyoruz. Yani birçok kişi anlatıyor, yazıyor, çiziyor ama biz farklı bir şey bulmazsak mevzuyu anlatmıyoruz. Anlattıklarımızı da araştırmalarımızı tamamladıktan sonra yapıyoruz. Tıpkı bugün Malazgirt Savaşı'nda Sultan Alparslan ordusunda Kürt var mıydı mevzusunu konuşacağımız gibi. Türk-Kürt meselesi son zamanlarda daha da gündemde ve gerçekten bundan sonra da bu barış ortamı geliştikçe bu mevzuları daha rahat konuşabilir hale geleceğiz. Maalesef uzun yıllar, uzun on yıllar boyunca Türkiye Kürt meselesini konuşamadığı gibi Türk-Kürt tarihinin ortak noktalarını da ele alamadı. Türkçülükten dolayı alamadılar. Kürtler de Türkçüler böyle yapıyor diye onlar da bunun tersini yapıp hani Kürt tarih teziyle Türk tarih tezi çatıştı. Biz bu çatışmanın artık bitmesi gerektiği noktasına geldik. Nasıl silahlı çatışma bitti, nasıl artık silahlar gömüldüyse aynı şekilde tarihteki silahları da gömme zamanı geldi sevgili seyirciler. Tarihteki silahları da gömmemiz lazım ki tarihte de bir barış ortamı oluşsun. Biz barış istiyoruz. Biz adalet istiyoruz. Biz eşitlik istiyoruz. Nasıl bugün hukuki olarak bunu istiyorsak tarihte de bunu istemek en tabii hakkımız. Öyleyse gelin Malazgirt Savaşı'nın bakılmayan yönüne bakalım. Şimdi Malazgirt Savaşı'nda Kürt var mıydı? Bunu yirmi altı Ağustos iki bin dokuz günü o zaman Malazgirt Belediye Başkanı bir konuşma yapmak istedi. Herkes konuşuyor. O da konuşma yapıp bu düşüncesini, yani Alparslan'ın ordusunda Kürtlerin de bulunduğu düşüncesini açıklamak istedi. Bunu açıklamaya kalktı fakat apar topar kürsüden indirildi ve ağzı kapatılıp ondan sonra derdest edildi. Şimdi neye yaradı? Gerçeğin üstünü örtebildiniz mi? Gerçeğin ağzını kapatabildiniz mi? Hayır. Belki bir kişinin, iki kişinin kapatırsınız ama gerçek kendi dilinde konuşmaya devam eder. Hiç unutmayın. Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi kötü bir huyları vardır. Hem de sizin istemediğiniz bir zamanda ortaya çıkar. İşte öyle bir zaman geldi ve Türkiye'de artık Türk-Kürt kardeşliğinin, arkadaşlığının, dostluğunun tekrar tesis edileceği bir zemin oluşmuş oldu. Şimdi bundan sonra bunları konuşmaya başlayabiliriz ve Malazgirt'in bu cephesine bakabiliriz. Şimdi efendim Malazgirt Savaşı'nda Kürtler var mıydı? Vardı diyebiliriz. Çünkü iki kaynak var elimizde. Bu iki kaynakta da birisi diyor ki on bin Kürt vardı. Birisi de sayı vermemekle birlikte Kürtler de Alparslan'ın ordusuna katılmıştı diyor. Şimdi bu iki kaynak, Sıbt İbnül Cevzi'nin söylediği kaynak kitaplar bize en azından Kürtlerin varlığından bahseden iki Arap kaynağının olduğunu gösteriyor. Zaten Arap kaynakları olmasa halimiz duman. Yani eski Türk tarihi için Çin kaynakları neyse bizim yeni Türk tarihi, yani Göktürklerden sonraki Türk tarihi için de Arap kaynakları o. İlk defa bize Türk ismini veren Araplar. Aynı şekilde Kürtlere Kürt diyen de Araplar ilk defa. O zamana kadar Kürtler kendilerine Kürt demiyordu. Hatta Araplar onlara Kürt deyince Kürtler buna reaksiyon olarak hayır biz Kürt değiliz. Biz işte İzol aşiretiyiz. Biz bilmem Demenan aşiretiyiz. Biz Botan bölgesinin insanlarıyız diye itiraz ediyorlardı. Bu tabir modern dönemde ancak bütün Kürtler tarafından ortak olarak kabul edildi ki bugün Zazalar bile hala o meseleyi tartışırlar. bin yetmiş bire geldiğimizde Doğu Anadolu bölgesinde biraz da bugünkü sınırlarımızın ötesinde Mervaniler diye bir Kürt devleti vardı. Bu Mervani devleti zayıflamaya başlamıştı. Alparslan bu bölgeye geldiğinde artık kendi aralarında taht kavgası, Said'le Nizamüddin arasında taht kavgası başlamıştı. Ve bunlardan Said Alparslan'ın yanına sığındı. Alparslan da ona benim emrimden çıkmazsan senin Mervani devletini başına geçireceğim dedi. Fakat kardeşi Nizamüddin daha baskın çıktı. Nizamül Mülk'ü kafaladı <laughs> gençlerin tabiriyle ve Alparslan da bir ava çıktı. O sırada bu taht değişikliği yapıldı. Yani sanki haberi yokmuş gibi Nizamülmülk'le anlaşmalı. Dolayısıyla Nizamülmülk'ün başa geçirdiği Nizamüddin adlı Bey nasıl borcunu ödeyeceğini bilemedi ve ona, Alparslan'a, Selçuklu ordusuna ne kadar benden destek istiyorsanız vermeye hazırım dedi. Ve bu askerlerini Alparslan Malazgirt Savaşı'nda kullandı. Aslında Malazgirt Savaşı Bizans İmparatorluğu'nun bir baskını şeklinde gerçekleşti. Alparslan o sırada Suriye'deydi. Suriye'deki kuşatmaları, Menbiç civarındaki kuşatmaları kaldırıp Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in Ahlat'a doğru gelmekte olduğunu fark edince Suriye'deki kuşatmayı bitirdi ve Fırat Nehri'ni geçerek Ahlat'a ulaşmaya çalıştı. Fırat Nehri'ni geçerken büyük akıntılar vardı ve büyük akıntılarda çok sayıda askerini, atını, silahlarını, ağırlıklarını orada kaybetti. Çok güç bela geçti ve yanındaki askerler de yorulmuştu. Onları Isfahan'a yolladı. Nizamülmülk'e emir verdi. Bu civardan bana asker topla. Bir Selçuklu ordusu elbette vardı. Bir sekiz bin kadar elinde. Güçlü o Selçuklu'nun vurucu gücü ama diğer askerlerini başkentine yolladı ve o civardan asker topladılar. İşte bu sırada Kürtlerin devleti olan Mervanilerden de Nizamüddin'in gönüllü katılımıyla Alparslan ordusuna Kürtler de katıldı. Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Kürtler yer aldı. Sayı on bin olur, beş bin olur, üç bin olur. Bunu tartışmıyoruz ama Kürtler Alparslan ordusunda vardı, savaştılar ve savaştıktan sonra da Mervani Devleti bin seksen ikiye kadar, yani Malazgirt'ten on bir yıl sonraya kadar, Sultan Melikşah dönemine kadar yaşamaya devam etti, hayatını sürdürdü. Bu bilgileri tarihte biz iki kaynakta buluyoruz. Bunlardan birisi Sıbt İbnül Cevzi. Sıbt torun demek. Torun İbnül Cevzi'nin Miratüz Zaman adlı kitabı. Bir de İbnü Devadari'nin Kenzut Dürer adlı kitabı. Miratüz Zaman'da Alparslan ordusuna on bin Kürdün katıldığı söyleniyor. Kenzut Dürer'de ise Kürtlerden ve diğer kavimlerden on bin kadar insanın katıldığı söyleniyor. Dolayısıyla bu iki kaynak Kürtlerin Alparslan ordusuna bir şekilde katıldığını gösteriyor. Aslında sürpriz değil. Çünkü o devirde milliyet eksenli devletler kurulmadığı için, imparatorluklar kurulduğu için ve devletlerin kendisi çok etnili, çok kavimli olduğu için gayet normal. Bağdat'ta Abbasi hilafetinin hizmetinde köle Türkler vardı. Bunlar mevali olarak orada gitmişlerdi. Abbasi ordusuna katılmışlardı ve orada hizmet etmişlerdi Abbasilere. Aynı şekilde Romen Diyojen'in ordusunda Peçenekler ve Uzlar vardı. Türk değil miydi bunlar? Türktü. Ama o zaman Peçenekler ve Uzların Bizans'la olan anlaşması, Bizans'ın onlara daha tavizkar davranması sonucunda onların tarafında yer aldılar ve Alparslan'a karşı Türkler savaştı. Kürtler Alparslan'ın yanında yer alırken. Dolayısıyla geçmişe gittiğimizde bugünkü kafamızdaki netliği hiçbir zaman bulamayacağız. Geçmiş her zaman yabancı bir ülke gibidir. O yabancı ülkeyi tanıyabilmek için hakikaten ciddi araştırma yapmak ve bu araştırmaların sonuçlarını objektif bir şekilde insanlarımıza paylaşmak gerekir. Maalesef Selçuklu tarihçiliği de ağır bir Türkçülük paradigması içinde çalıştığı için bazı bunun gibi Malazgirt'teki Kürtlerin varlığı gibi hususları ya es geçmekte ya da inkar etmekte, küçümsemektedir. Halbuki çok iyi tarihçiler olan Mükrimin Halil Yinanç, Osman Turan gibi gerçekten iyi tarihçiler bunu kitaplarda dile getirmişler ve Türk-Kürt kardeşliğinin ta bin yıldır Anadolu'ya Türklerin girişiyle birlikte başladığını ve bugün de devam ettiğini söylemişlerdir. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Hele hele bu barış ortamında bu tür kaynaşma noktalarını, bu tür buluşma noktalarını daha çok vurgulamamız gerekir ki bu kardeşlik ortamı İstiklal Savaşı'na kadar devam etti. bin dokuz yüz yirmi dört yirmi beşlere kadar da bir Kürt sorunu hiçbir zaman bu ülkede olmadı. Sonraki hatalar karşı hataları getirdi ve uzun bir dönem büyük sıkıntılar yaşandı ama artık bunları bizim berhava edip ortak bir barış noktasında buluşmamız gerekiyor ki Türkiye bu cesaretli adımı attı. İnşallah bunun arkası gelecek. Evet, bugünkü kapsül tarihte Malazgirt'in Kürtler açısından anlamını tartıştık. Bir başka bölümde yeniden buluşacağız ama lütfen ne konuşulmasını istiyorsanız onları yazmayı unutmayın, yorumlarınızı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. En son olarak da kanalımıza abone olun lütfen ki bu tür programları devam ettirebilelim. Görüşmek üzere efendim, hoşça kalın.